Seninle biz ilk Umutsuz Ev Kadınları'nda tanıştık. Ee, oraya geldin oyuncu olarak. Yüzüne karşı söyleyebilirim, şaşırmıştım. Tanem Sivar oyunculuk mu yapacak?
Hepiniz şaşırmıştınız ve hepiniz belli etmiştiniz.
Çok şaşırdım. Evet ve sonra da söylemiştik dürüstlükle zaten.
Evet, hepiniz.
Çünkü e, gerçekten çok mutlu olmuştum. Enerjinden ve çabandan ve başarından. Çok istemiştin. Ve böyle çok zorlanmıştın.
Çok zorlanmıştım ama.
Fakat şunu anladım ben orada. Sen istediğin her şeyi başarabilirsin. Ama sen buna neden bir türlü inanamıyorsun? Bu birinci sorum.
Bilmiyorum. Anlı, yani inanana kadar da geçecek vakit diye korkuyorum.
Ki geçiyor.
Geçiyor.
Yani Tanem diyorum şunu şunu çok yapıyorsun, ben mi iyi yapıyorum? Ya Tanem hadi ben yani hepimize pabucunu ters giydirebilecek potansiyelde bir sunucusun.
Canım benim. A, estağfurullah, hayır ama evet birazcık daha üzerine çalışmam gereken bir şey.
Öylesin.
Böyle kendi hayatımda eğlenerek yaşıyorum. Biraz daha evet e, kendimle dalga geçebiliyorum.
Çok.
Arkadaşlarımla, eşimle, evliliğimdeki en zor günü bile bir komediye çevirebiliyorum. Çünkü hayatın başka türlü çekilmez olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Hayatın içinde mizah olmazsa bir işkence bu dünya gibi geliyor.
Evet.
E, ama mesela bunu başka türlü bir yere dökmem gerektiğinde böyle bir takım kalıplarım ve kodlarım var. Bunları kırmak için çok uğraşıyorum. İltifat almakta çok çekiniyorum, övgü almakta çok çekiniyorum ama insanları övmek işte.
Ama bunlar övgü değil. Bunlar senin gerçeğin ya. Hani övmek, wow işte ne acayip gözlerin var falan hani. Ne bileyim sen çok iyi bir sunucusun. Bu övgü değil, bu gerçek.
Tam sunuculukta iyiyim.
Teşekkürler. <laughs> Çok teşekkürler. Ne giysen çok yakışıyor. Diyorum ne giyeceksin? Kotun üstüne bir gö- Aa, bir giydi o gömleği gel ben evet gerçekten kotun üstüne. Ben şu elbiseyi beş kere döndür, göbeğim, yanlarım yağlandı, ne yapacağım diye bakarken. Ve evet yani şunu senden bir türlü öğrenemedim. Aslında karakter olarak seninle çok benziyoruz ama mizaçlarımız farklı olduğu için benim endişelerim, öfkelerim, işte hezeyanlarım çok büyük ve çok kıyamet.
Farklı.
Senin öfkelerin, hezeyanların çok komik.
<laughs> Başka türlü olmaz.
Nasıl yani? Mesela şunu hatırlıyorum. Umutsuz Ev Kadınları'nda, evet Umutsuz Ev Kadınları'nda karavandayız.
Bütün hayatım böyle.
Detay anlatmayacağım.
Ne acaba? Ne geliyor?
Ee, üvey anneyle ilgili.
Ha, okey. Tabii canım.
Şimdi bir hikaye anlatıyor. Gerçekten karavanda oturduğum koltuktan yere düşüyorum gülmekten.
Acıklı bir hikaye o.
Ama nasıl gülüyorum ve nasıl canlandırıyor odanın içinde anlattığı kişi var, küçük tanem var. Hikaye karavanda yaşanıyor ve ben yere yatarken gülmekten bir anda şöyle oldum. Bunda gülecek hiçbir şey yok ki.
Üvey anne travması anlatıyordum. Bayağı bir üvey anne <laughs> travması konuşuyor.
Evet. Ama yani hüngür hüngür ağlamamız gereken bir şey yani. Ve ben böyle bir an Ceyda ne yapıyorsun dedim ya, yani böyle gülünmez poa diye ama taneme bakıyorum öyle anlatıyor. Bu diyorum travma ya, yani bayağı Gabor Mate'nin travma dediği üstüne çalışılan.
Evet. Zaten e, son zamanlarda bir takım yazılar okudum. E, siz, yani İngilizce tabii ama hani doğru inşallah tercüme edebilirim. Sizin benim mizahım ve espri gücüm sandığınız aslında benim travmalarım diye.
Evet.
E, o yüzden bence ben de hayatta e, çok küçük yaşta bunları böyle espriye vurarak, eğlenerek, içime atacağım her şeyin hastalık, öfke ve başka türlü bana geri dönmesinden korktuğum için hayatla eğlenmekten başka bir çarem kalmıyor. Ve yani çok şükür çok dramatik de bir hayatım yok ama benim de kendime göre sıkıntılarım oldu ailemde, iş hayatımda, evliliğimde de olabiliyor, çocuklarla da olabiliyor. Ve sonunda o gülerek sana yani dalga geçerek anlattığım şey aslında bugün hakikaten seni güldürmek için değil, bugün dönüp baktığımda o çocukluğumdaki döneme gerçekten gülerek bakabiliyorum.
Nasıl beceriyorsun ya?
Çünkü vücut ve beyin kendini bir süre sonra zaten inandırıyor. Komikti, nasıl geldi gitti oluyor sonra. Tabii bunu çok büyük travmalar için söyleyemeyiz <laughs> belki ama...
Müthiş bir şey. Yo, senin anlattığın hikaye de çok bence önemli bir travmaydı yani.
E,
Ee, ben böyle anlatamazdım ki zaten anlatamıyorum görüyorsun. Ben mesela işte mutsuzum, mutsuzum yani. Kafamı kaldıramıyorum, suratım beş karış. Tanem öyle değil yani. Hadi falan, nasıl hadi? Hani bulamıyorum, komik tarafından bak, şuradan bak, bakamıyorum gibi bir hal.